Selamlar, hoş geldiniz. Binom'un artık son videosundayız. Kapatacağız binomu. Ve son olarak ne diyoruz? Terim sayısı diyoruz. Bu kısım çok fazla testlerde karşınıza gelmese de soru içlerinde sorulabilir. Dediğim gibi hani binomu zaten permütasyon kombinasyondan ayrı bir konu olarak görmüyoruz. O yüzden bu anlattığım kısmı bilmeniz size fayda sağlar. Kısmen konuştuk, kısmen anlattım, kısmen zaten gördünüz. Açık açık anlatılmasa da ha demek ki buymuş diyeceğiniz bir şeyleri konuşacağız. Dediğim gibi binomun son konusu. Artık anlatmadığım bir şey binomda karşınıza gelecek neredeyse, hani her şeye hazırsınız. Bu videodan sonra da zannedersem 20 soruluk test çözmeyi planlıyorum. Onun dışında artık binomla ilgili bir şey kalmayacak. Hadi başlayalım. Terim sayısı. 3 özdeş top. Öncelikle gayet permütasyon kombinasyon konuşur gibi birkaç tane soru konuşacağız. Sonra buradan bir çıkarım yapacağız. 3 özdeş top iki çocuğa kaç farklı şekilde dağıtılabilir? Dediğim gibi kısmen konuştuk. Şimdi 3 tane topumuz olsun. Özdeş toplar. O yüzden hangi topu hangisinin adı, hani renkleri farklı değil. O yüzden farklı bir durum ortaya çıkartmayacak. 2 tane çocuğumuz olacak. Dilerseniz buna Ç1 diyelim. Çocuk 1. Buna da çocuk 2 diyelim. Şimdi şöyle yapabilirim. Ben 3 topu birden çocuk 1'e verebilirim. Değil mi? Nerede konuşmuştuk hatırlayın. Pascal üçgeninde konuştuk değil mi? 2 tanesini buna, bir tanesini buna veririm. Ondan sonra 2 tanesini buna, bir tanesini buna veririm. Üçünü buna, bir tanesini buna veririm. Dolayısıyla toplamda kaç tane durum ortaya çıkacaktır? 4 durum. Bunun karşılığı olarak ne vardır? Aslında nerede? Düşünün nerede? X artı Y'nin iki tane çocuk. Bunlar X ve Y'ler çocuklarımız. X ve Y'ler. Bu çocuklara karşılık 3 tane özdeş top. Yani X artı Y'nin kübünde toplam 4 terim vardır açılımında. Bakın 4 durumun karşılığı 4 terim olacaktır. Ben buradan ne anlayacağım? Çizdin öyle boncukları falan ne anlatıyorsun? Şunu söylemek istiyorum. Eğer 3 tane topumuz varsa bu şöyle de karşınıza çıkabilirdi. Raf sorularını anlatacağım demiştim ama 3 özdeş kitap 2 rafa kaç farklı şekilde dizilebilir? Aynı soru tipidir. Madem biz 2 rafa dizeceğiz. 3 kitap yazayım. 3 kitap 2 raf. 2 tane raf için sizin kaç tane kolona ihtiyacınız var veya siz bir ipi iki parça ayıracaksanız bir makas darbesi yeter. Dolayısıyla 3 kitap için bir tane kolonunuz olursa toplamda 3 kitabımız vardır. Bir tane de kolon vardır. Bir tane kolon. 3 kolon değil, bir tane kolon vardır. Dolayısıyla toplam 4 terimimiz vardır. Biz bunları sıralıyoruz aslında. Bak kitap, kitap, kitap. Kolon için başka bir şey diyelim. Duvar diyelim. Tamam, duvar olsun. Yani D kullanacağım. Duvar. Kitap, kitap, duvar, kitap. Başka? Kitap, duvar, kitap, kitap. Duvar, kitap, kitap, kitap. İlk üçünü bir rafa koyarım. Alt raf boş kalır. İkisini bir rafa, birini alt rafa, birini üst rafa, ikisini alt rafa.
Üst raf boş, alt raf dolu. Toplam 4 durum. Ama burayı biz nasıl anlattık? Tekrarlı permütasyonla, değil mi? Niye öyle uzatıyorsam sanki havalı oluyor. Yok, havalı değil, dikkatinizi çekiyorum. Tekrarlı permütasyon. Nedir? Kaç tane terim vardır? 4 terim vardır ve bu 4 terimin 3'ü tekrar eder. 3'ü tekrar eder. Dolayısıyla 4 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 1 faktöriyelden yanıtımız 4 gelir. Anlaştık mı? Çocuk durumunda da aynıydı. Bir tane çubuk sopa alalım, stick alalım. Bu stickle 3 topun bir tane yanına bir çubuk stick koyalım. Ne olur? Stick ya araya girer, ya buraya girer, ya buraya girer ya da kenarda kalır. Yani rafla aynı şey mevzu. O zaman biz bu tip sorularda bu şekilde düşüneceğiz. Mesela 4 özdeş topumuz varsa yine aynı şekilde düşünelim. Şuraya alayım ben. 3 tane topumuz vardı. Bir tane daha olsun. Çocuklara bölüştürelim. 2 çocuk olacak ya. Çocuk 1 diyelim yine. Bu sizin için x'tir. Çocuk 2 diyelim. Bu sizin için y'dir. Değil mi? Şöyle. Heh. Bunu buraya koydum. Bir tane de buraya koydum. 4 tane var. O zaman burada hiç olmayabilirdi. 3'ünü buraya verirdim. Birini buraya verirdim. Güzel. İkisi burada olurdu. İkisi burada olurdu. Güzel. Biri burada olurdu. Üçü orada olurdu. Başka bir şey zaten kaldı mı? Kaldı. 4'ü birden orada olurdu. Bak. Nedir bu? X artı y'nin açılımında ne yapıyorduk? X artı y'nin dördüncü kuvveti bu. 2 tane çocuğa, 2 çocuğa 4 özdeş top. 4 özdeş top. Bu açılımda 5 terim vardır. Bunun karşılığı olarak burada kaç durum vardır? 5 durum vardır. Anlaştık mı? Ben yine yorumumu yapayım. 4 özdeş topu 2 çocuğa böleceksek 2 çocuk için bir tane çubuk yeter. Bir çubuk alalım. Hani ayıralım topları. Yine ya da duvar düşünün artık neyse. Dolayısıyla 4 top vardır. 4 top. Bir tane de çubuk vardır mesela. Şöyle bir çubuk. Çubuğu herhangi bir araya koyabiliriz. Tekrarlı permütasyonda 5 tane terimin 4'ü tekrar ediyorsa bunun yanıtı 5'tir. Dolayısıyla bizim terim sayımız 5'tir. Bu sefer değiştirdim. 3 özdeş top 2 çocuğa kaç farklı şekilde demişim. Evet, 3 özdeş top 2 çocuğa değiştirememişim. 2 özdeş top 3 çocuğa olsun. Şöyle düşünelim, olur mu? Yerlerini değiştirin siz de lütfen kağıtlarınızla. 2 tane özdeş top 3 tane çocuk. Yani çocuklar ne olur? X, Y ve Z olur. O zaman 2 özdeş topsa bak buraya buraya. Ya şu açılımı soruyor ya. Bu açılımdaki terim sayısı kaçtı? Defalarca gösterdik. 6 terimde değil mi? Bakalım. 2 0 0 0 2 0 0 0 2. Sonra ne olurdu? 1 1 1 1 1 1. Toplam kaç durum geldi? Bakın buradan yine 6 durum. Ha, bunu nasıl yazardık? Madem 2 özdeş topumuz olacak, kaç tane çocuk olacak? Arkadaşlar 3 çocuk. O zaman 2 tane çubuğa ihtiyacınız var. Çünkü çubuklarla ortadan böldüğümüzde 3 duruma karşılık gelecektir. 2 tane çubuk çiziyorum. Birinci çubuğum, ikinci çubuğum. Şöyle birazcık daha kalın göstereyim.
İkinci çubuğum. Tamam. Kaç tane teriminiz var? 4 terimimiz var. Bu 4 terimden 2 tanesi top tekrar etti. 2 tanesi stick tekrar etti. 4 çarpı 3 çarpı 2 faktöriyel bölü 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Şunlar gitti. 2 kere 3. Bak buradan kaç geldi? 6 geldi. Tamam. 6 durum, 6 durum. Harika. Şimdi gelelim, artık uzatmayalım. 3 özdeş top 3 çocuğa nasıl paylaştırılır? 3 çocuk dediği X, Y ve Z'dir. 3 özdeş top dediği X, Y, Z'nin 3. kuvvetidir. Şu 3 şurayı niteler. Şu 3 şunları niteler. Bu açılımda eğer 3 özdeş top olacaksa sizin 3 çocuk için 2 tane de çubuğa ihtiyacınız vardır. Yukarıda 2'yi çözmüştük. Ha, yukarıda 3'ü çözmüşüm, özür dilerim. Yukarıda 3'ü çözmüşüz. Tüh. O zaman burada teki çözelim. Tamam mı? Yerlerini değiştirmiş olalım. Evet, yukarıda 2 yazmışım. Ama 3'ü çözmüşüm. Burada bir karışıklık var. Burayı toparlamamız lazım. Bir saniye. Şurayı hemen sildim. Şöyle yapalım. Yukarıda 6 durum olacaksa şimdi bizim X, Y, Z'lerimiz var. <laughs> Çok çok kötü oldu bu. Evet, X, Y, Z iki tane topumuz var. Şöyle olacak arkadaşlar. 2 topumuz var. 2 çocuk olacaktık. Tamam, şunlar 2 çocuk içinde 2 çubuk. Yo, doğru yapmışım. Tamam, pardon, doğru yapmışım. Aşağı geldiğimde pardon, doğru yapmışız. Ya 3 özdeş topumuz var. 3 çocuğumuz var. Bu sefer de 3 tane topumuz olacak. 2 tane çubuğumuz olacak. Buradaki durum nedir? Niye böyle telaş ettim bilmiyorum. Buradaki durum nedir? 5 tane terimimiz var. O halde 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Buradan da 10 gelirmiş. Teker teker yapamayacağım ama siz yapabilirsiniz. İşte 3 tane buraya, 3 tane buraya, 3 tane buraya. 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 1, 2, 1, 2, 2. İşte sonra 1 gibi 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 hepsini dağıtacaktık. Belki yukarılarda göstermişizdir de zaten daha öncesinde. Dolayısıyla 10 durum. Geldik. 6 özdeş sakız, 3 çocuk. Bunun açılımı nedir bizim için? X artı Y artı Z'nin 6. terim, 6. kuvvetinin açılımıdır. 6 özdeş sakız, 3 tane çocuk. Nasıl yapardık? Madem 6 tane sakızımız var. 3, 4, 5, 6 veya yine aynı şekilde düşünün. 6 kitabımız var. Kaç tane rafımız var? 3 raf. 3 raf için kaça ihtiyacımız var? 2 tane kolon, 2 tane duvar. 6 sakız 3 çocuğa böleceksek 2 tane çubuk. 2 çubuğu koydum. Toplam terim sayım kaç oldu burada? 8 oldu. O zaman 8 faktöriyel bölü. Aslında bunun açılımındaki terim sayısını da buluyoruz. Yani 6 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel 8 çarpı 7 bölü 2 4 kere 7 28. Tamam. Buranın açılımındaki demek ki 28 terim varmış.
3 özdeş zarf 5 farklı posta kutusuna. 3 tane özdeş zarf 5 farklı kutuya atacaksak o zaman şöyle olmak zorunda. Evet, x1, x2, x3, x4 ve x5 derdik. Bakın bunun kübünü alırdık. Bunun terim sayısını aslında buluyoruz. Evet, 3 tane özdeş zarfımız var. 3 tane top 5 farklı çocuğa gibi düşünün. Eğer biz bunu 5 çocuğa bölüştüreceksek 1, 2, 3, 4 tane kolon olacakmış. Toplam kaç terimimiz geldi? 3 buradan 4 buradan 7 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 3 çarpı 2 derim. 5 kere 7 35 derim. Tamam. Dolayısıyla bu 35 gelecektir. 35 tane bu açılımda terim olacakmış. Geldim yana. Zaten güzel konuştuk. Şimdi bunlar daha hızlı ilerleyecek. Özdeş 5 tane kitap 6 çocuğa dağıtılacaktır. Tamam, 5 tane kitabımız var. 1, 2, 3, 4, 5. 6 çocuk için 1, 2, 3, 4, 5 tane daha yaparım. O zaman 5 çubuğumuz vardır bölmek için. Kaç geldi? 5 burada, 5 burada, 10 faktöriyel bölü 5 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel. Artık bunu da böyle bırakıyorum. Kaç farklı dağıtım yapılabilir? Bu kadar. Özdeş 9 oyuncak. 3 oyuncağın her birine, özdeş 9 oyuncak 3 çocuğun her birine evet farklı bir soru tipi olsun istedim. En az bir oyuncak vermek şartıyla. Bunun anlamı şudur. Demek ki siz hani biz bazı açılımlarda atıyorum x, y, z'nin kübüne bakalım. X, Y, Z'nin kübünün açılımında şöyle bir terim vardır x küp diye, ama bunların yanı aslında şudur. Yani o çocukların hiç oyuncak almadığı, y üzeri 0 ile z üzeri 0 hiç oyuncak almadıkları durumdur. Bu açılım size şunu söylüyor. Herhangi sıfırlı, herhangi en az bir tanesinin sıfır olduğu durum olmayacak. Yani hepsi en az bir tane oyuncak alacak. Burası anca şöyle olurdu. Değil mi? O zaman biz bunu yapacaksak siz bu 9 oyuncaktan 3 tane çocuğumuz olacaksa şöyle düşünün: X, Y, Z. Her birisine kafadan bir tane oyuncak verelim. Al sana oyuncak, al sana oyuncak, al sana oyuncak. Toplam kaç oyuncağımız kaldı? 6 oyuncağımız kaldı. Çünkü bakın bir taneleri dağıttım. Yani size şöyle söyleyebilir. Üstlerinin her birisinin x üzeri m, y üzeri n, z üzeri k. Der ki m, n, k elemanıdır z artı. Bunun anlamı şudur. Demek ki üstleri en az 1 olacak. Demek ki her birisi en az bir oyuncak alacak. Sonuç olarak 9'dan 3 tanesini dağıttım, 6 oyuncak. 6 oyuncak 3 çocuk. Soru tekrara düştü. Kaç tane terimimiz oldu o zaman? 2 tane raf kullanacaktık, çubuk kullanacaktık. 8 faktöriyel bölü 6 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. 8 çarpı 7 bölü 2, 4 kere 7 28 diyecektik, tamam. Buraya koydum. Aşağıdaki açılımlardaki terim sayılarını bulalım. X artı Y'de ne yaptık? 2 tane çocuk var. 2 tane ne var? 2 tane artık raf, kitap, kitap diyelim. Ya da ne dedik hep? Misket mi dedik? Top diyelim. 2 tane top. Nasıl dağıtardık? Dağıtardık. Evet, Türkçe öldü şu anda. 4 faktöriyel bölü pardon 4 faktöriyel değil, çok özür dilerim. Öncelikle açılımını yapalım. X kare artı y kare artı X kare artı 2xy artı y kare. Elimizde iki tane topumuz varsa iki çocuk için bir sopa kullanırım. 2 çocuk, bir tane çubuk. 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyelden yanıtımız 3 gelir. Elimde 2 tane çocuk var. Bir çubuk kullanırım. 3 tane top var. O halde 1, 2, 3 derim. X artı y'nin zaten açılımından, x artı y'nin kübünün açılımından 4 terim geldiğini biliyoruz. Neden arkadaşlar? Neden? Bakın şu yüzden artık. X artı y'nin n'inci kuvvetinin açılımından kaç tane gelir? Sizin kaç tane o zaman bilyeniz var? Bir topunuz var. Ha? N tane. 2 tane çocuk var. 2 çocuk için biz buraya n tane top çizeriz. Tamam, nokta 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 koyalım. Ya da açılımını yapmayayım. N tane top çizeriz. N tane. İki çocuğu ayırmak için de bir çubuk çizeriz. O zaman toplamda ne gelir? N artı 1 terim, n artı 1 faktöriyel bölü n faktöriyel. Dolayısıyla bu da n artı 1 terim gelir. Yani eğer sizin içeride iki teriminiz varsa, iki tane ifade varsa, x ve y gibi iki değişken varsa bunun herhangi bir kuvvetindeki terim sayısı bir fazlası olacak. Sebebi de bu. Demek ki x artı y'nin 3. kuvvetinde 4 terim var. Hepsinde terimleri yazıyorum. Eşittir 4 dersem 4 terim anlamına gelsin. 3 terim. Aşağı geldim. X artı y artı z'nin kübü 3 tane çocuğumuz vardır. Kaç tane top vardır? 3 top. 3 çocuk için 3 topun burada, 2 tane de çubuğumuz olsun. 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel 5 çarpı 4 bölü 2. Buradan da 10 terim. Demek ki bu açılımda 10 terim var. Aynı şeye geldim. 3 çocuk vardır. Değil mi? 3 çocuk, kaç tane top var? 4 top. O zaman artık direkt yazıp bırakayım, olur mu? Çocuk sayısından 1 çıkartacaktım. Çubuk sayısı toplam 6 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel olacaktı. X artı y artı z'nin 5. kuvveti toplam 3 çocuk. Bu sefer kaç geldi? 5 top. Burada ne yapacaksınız o halde? Bizim 3 tane çocuğumuza karşılık, özür dilerim, 5 topa karşılık, değil mi? 5 topa karşılık. Şurada doğru mu yaptık? 4 tane topumuz vardı. Tekrar kontrol edelim. 4 tane topumuz vardı. 3 çocuk için 2 tane çubuk olacak. Evet, 4, 6 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. 3 tane değil 5 tane topumuz var. 5 topa karşılık 2 çocuk için, 3 çocuk için 2 tane çubuk. 5, 6, 7 faktöriyel bölü kaç geldi? 5 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Eğer şunu düşünseydik ne olurdu? Ben kendim merak ettim. X1 artı x2 artı, hatta x, y, z ile deneyelim. X, y, z üzeri ne? Bu açılımda kaç terim vardır bakın. Kaç tane top var? 1, 2, 3 nokta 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 n. Burada n top var. N tane. N taneye karşılık sizin kaç tane çocuğunuz var? 3. Demek ki 2 tane çubuk olacak. Burada toplam kaç eleman oldu? N artı 2 tane. O halde bu açılımda n artı 2 faktöriyel bölü N faktöriyel çarpı 2 faktöriyel olacak. Bak bunları genelleyebilirsiniz artık. X, Y, Z, V toplam kaç çocuk var? 4 çocuk. Bu kolay bizim için çünkü 2 tane top var. O halde 2 top, 4 çocuk için 1, 2, 3 tane ayraç. O halde 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel olacaktır. Anlaştık. Evet, son kısmımız. Sondaki soru çok tatlıydı burası için. X, Y, Z, V'nin 4. kuvveti. Kaç tane çocuğumuz oldu o zaman? 4 tane çocuk oldu. Kaç tane topumuz oldu? 4 topumuz oldu. 4 topa karşılık 1, 2, 3 tane çubuk. Dolayısıyla 7 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. Son olarak bunun 6. kuvveti yine ne gelecektir? 4 tane çocuğa karşılık 6 tane top. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4 çocuk için 3 tane kolon ne geldi? 6, 3 daha 9 faktöriyel bölü 6 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel kadar terimleri olacaktır. Şimdi bunlar farklı çocuklar tabii ki. X, Y, Z, V'ler farklı çocuklar ama eğer bu açılımlarda ben size deseydim ki her zaman şey olacak diye bir şey yok. Buraları X, Y, Z olacak diye bir şey yok. Çünkü derecelerin çarpımlarında toplamlar olursa bu sefer katsayılar değişir. Yani şunun kaç terimi vardır sizce? Burada kaç terim olacaktır bu binom açılımda? 4 mü 3 mü? Tabii ki de 3. Bunlar 2x kare olacaktı. O zaman bu açılımda kaç terim olduğunu bulalım. Burada da şöyle bir strateji izleyelim. En küçük derece bu açılımda ne gelir? En küçük derece x üzeri 5 gelir. Dolayısıyla en küçük derece 5. En büyük derece nedir? En büyük derece 3, 5 ile çarptık 15'tir. Yapacağınız işlem hamlesi şu olmalı. Ben arada kalan 6. dereceden, 7. dereceden, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 dereceden bir şeyler bulabiliyor muyum? En küçük derece nasıl 5 geldi ya? Gelmez mi? Şundan 5 tane çarparsan x üzeri 5 mesela. Bakalım biz bu açılımı, bu binom açılımını multinom gösterimde nasıl göstermiştik? N1, N2 ve N3'lerden oluşsun. Öyle ki N1, N2, N3'lerin toplamı 5'e gitsin. Burayı da 5 koyalım. O halde 5, N1, N2, N3'lüsü. Bu önemli değil çünkü bu katsayı verir size, terim sayısını soruyor. Çarpı ne demiştik sonra? X üzeri N1, x kare üzeri N2, x küp üzeri N3. Bu açılıma bakacağız. Ne yapacaksınız? N1 artı 2N2 artı 3N3 üzerine yorum yapacaksınız. Ve dikkat edin N1, N2, N3'lerin toplamı tekrar yazıyorum 5 olacak. Şimdi benim sizden ricam şu. X üzeri 5'li terim var da x üzeri 6'lı terim var mı? İnceleyelim. X üzeri 6'yı bulmak için bu toplamlardan 6'yı görmeye çalışalım. Ne yaparız? Toplamları 5'e gidecekmiş. Peki.
Evet, sinir bozucu kısım başladı arkadaşlar. Hiçbirisinin yerine 0 koyamıyorum çünkü hepsi x'li. Yani 1 koyduğumuzda bir değişiklik ya şöyle olur, pardon, 0 koyarız. Mesela n1'e 0 desek toplamlarını biz 6'ya götürmek istiyorsak, evet birazcık düşüneceğiz. Ben de düşüneceğim burada. Bakalım. N1 3 olsa olmaz. N1 1 desek, N2 2 desek ya da N3'e mesela 0 diyelim. Şöyle yapabilir miyiz? Toplamları böyle olacak ya. Toplamları böyle olacak. Buraya 1 koysam kaç gelecek? Bakalım. 2 geldi. Buraya 4 koysam olur mu? Sanki oldu. Toplamları 5'e gitti. Bu nedir? X üzeri 4 çarpı x kare üzeri 1 çarpı x küp üzeri 0'dır. Bakın burası kaç gelir? X üzeri 6 gelir. Katsayısı ile ilgili uğraşmıyorum. Çünkü katsayıların toplamından yine x üzeri 6'lı terim kalır. Tamam. En büyük derece 5 ama x üzeri 5'li terim var. X üzeri 6'lı terimi de buldum. Dolayısıyla şu anda en azından 3 terim olduğunu söyleyebilirim. Ki daha fazla olduğu da belli. Bakalım şu anda 7'yi verecek terim var mı? 7'yi nasıl buluruz? N1 yerine bu sefer 3 desek, N3 yerine mesela 2 desek. Yok, bu çok büyütüyor bizi. Buraya 1 diyelim. Buraya mesela 2 kere 2 4, buraya 3 desek şöyle olur mu ki ya? Toplamları 5'e gitse olur olur. 3 gelir değil mi? X üzeri 3 çarpı x2 üzeri 2 4 geldi. X3 üzeri 0 kaç geldi? Bakalım 3 4 daha 7. Bu da işte yine a çarpı x üzeri 7. A'larla ilgilenmiyorum. A'lar farklı A'lar. A diyorum ama aldanmayın. Hadi B diyelim. X üzeri 7'li terim de var. O zaman x üzeri 8'li var mı bakalım. Düşünüyorum. Bunlar işte birazcık yorucu. Çarpı 3 5 neyse alın siz arkadaşlar. Evet, x üzeri 8 arıyoruz. 2 kere 3 6 desem. Sonra buraya 2 koysam olmaz. Buraya 1 diyeyim 3 geldi. 8'e gitmek istiyorum. Buraya 2 diyeyim 4 geldi. Buraya da 1 diyeyim. Olmadı değil mi? 3 4 oldu. Olmadı evet. N1. N1'e 2 desem şöyle gitsek ya da buraya 3 diyelim 6. Buraya 2 diyelim 8. Şu anda oldu. Evet, yazalım. X üzeri 2 çarpı x kare üzeri 3 çarpı x küp üzeri 0. Buradaki açılım nedir? Burası kare olacak. Kare üzeri. Evet, x üzeri 8 c çarpı x üzeri 8. Bakın x üzeri 8'li terim de varmış. Katsayıları toplanır toplanır ne gelirse gelir. 9'lu var mı? Düşünüyorum. N1 buraya 1 desem, N2 buraya 4 desem, N3 buraya 0 desem. Başka bir gösterimi de olabilir. Umurumda değil. Çünkü bir tanesini <laughs> göstersem benim için yeter. Yeterince zorlanıyoruz. Hızlıca bitirmeye çalışıyorum. D çarpı x üzeri 9 gayet iyi. Demek ki burada x üzeri 9'lu terim de var. Şimdi gelelim. X üzeri 10'lu terim var mı acaba? N1 için 10 koyacaksak buraya direkt 5'i koysam, buraya 0, buraya 0'ı koysam ne olurdu? X1 üzeri 0 çarpı x kare üzeri 5 çarpı x küp üzeri 0. Bu da e çarpı x üzeri 10 gelirdi. Bakın x üzeri 9 da var, 10 da var. Şimdiki amacım 11'i bulmak.
11'i bulmak istiyorsam buraya 2 diyeceğim. Buraya 0 diyeceğim. Buraya 3 diyeceğim. Toplamları 5 etti. X1 üzeri 2 çarpı x kare üzeri 0 çarpı x küp x küp üzeri 3 9 2 daha 11. T üzeri x üzeri 11 oldu. Güzel. Burada da x üzeri 11 var. Şimdi 12'ye bakalım. Olacak arkadaşlar, olacak, merak etmeyin. 12'ye bakalım. N3 üzeri 3 desek 9 geldi yine. 9 buraya 3 desek olmaz. Buraya 1 desek 10 oldu. 4 oldu şu an. Şuraya da bunu desek çok güzel. Kurtardım sanırım. X1 üzeri 1 çarpı x, x üzeri 1 çarpı x kare üzeri 1 çarpı x küp üzeri 3. Kaç geldi? 1, 2 daha 3, 3 kere 3, 9 daha 12. G çarpı x üzeri 12. Tamam. 13'e bakalım. Güzel gidiyoruz. N3 eşittir. Buraya 3'ü koysaydık 9 gelecekti. 13 için 4 eklemem gerekiyor. Buraya 2'yi koysam benim için kurtaracak gibi. Bakıyorum. X üzeri 0, x üzeri 0 çarpı x kare üzeri 2 çarpı x küp üzeri 3. Buradan kaç geldi? 4, 9 daha x üzeri 13. A, B, C, D, E, F, G, <laughs> yumuşak G, H diyelim. X üzeri 13. Buraya da I diyeceğim. Aklımda unutmadan koyayım. 14'ü de bulsam yetiyor. Çünkü 15'te var. Bakalım 14'lü bir terim var mı? İyice büyütseydik 3 kere 4 12. Bir tane de şuraya koysaydık sanki yetiyor gibi arkadaşlar. X üzeri 0, x üzeri 0 çarpı x kare üzeri 1 çarpı x küp, x küp üzeri 4. Kaç gelir? Kare 12 daha. Evet geldi. Bu da x üzeri 14. Bakın tekrar söylüyorum. Bunun anlamı şu. Ben 5'li terime de sahibim. 6 da vardı. Katsayısı ne bilmiyorum. Bilmiyorum ama hepsi zaten artı, negatifliğe düşmüyor. Bunun birine eksi verirse bu soru işte böyle bir şey zaten sorulmaz size ama bunun bir tanesini eksi verseydi geçmiş olsun. O soru zor olur arkadaşlar. O soru çok uğraştırır. Multinom açılımına tek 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 bakmak gerekir. Ama 5 var, 6 var, 7 var, 8 var, 9 var. En az bir tane var. Katsayısı neyse ne. Negatif gelmediğini biliyorum. Birbirlerini sönümlemeyeceklerini biliyorum. 13 de var. 14 de var. 5 ile başladım. 15'e kadar gidiyorum. Ne olacak o zaman? X üzeri 5. İşte burada bir şey var katsayısı artı nokta nokta nokta. Burada bir şey katsayısı var. X üzeri 15. Terim sayısı formülüyle bulun. Son terim eksi ilk terim birer birer arttı. Hepsi vardı. Artı 1. Dolayısıyla burada 11 tane terim var. Kafanız karışmasın. X üzeri 5'li terimlerden x üzeri 15'li terime kadar 11 tane terim var, işte onu söylüyorum. Tamam, 10 tane değil. Yeter. Çok fazla konuştuk. Binomu çok uzun anlattım. Bu kadar uzun binom hiç anlatmamıştım. Eğer bu kısma kadar eksiksiz dinlediyseniz zannediyorum ki kafanızdaki tüm soru işaretleri gitmiştir. Lütfen videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Diğer videoda soru çözümü. Sanırım ondan sonra da bir tüm kayıtları ve çözümü içerecek tek partlık bir video yükleyeceğim. Belki bazılarınız da oradan izliyorsunuzdur. Hepinize başarılar dilerim.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.